Sevgili öğrenciler, Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi için 9. sınıf 2. dönem 1. sınav sorularının çözümünü gerçekleştireceğiz. Birinci sorumuz, günümüzde bazı insanlar ibadetleri bireysel bir sorumluluk olarak görürken bazıları ise toplumsal etkilerini ön plana çıkarır. Topluma olan katkılar açısından değerlendiriniz. İbadetler bireysel olduğu kadar toplumsal etkiler de taşır. Namaz bireyin iç huzurunu artırırken cemaatle kılınması birlik ve beraberliği güçlendirir. Zekat sadece bireyin Allah'a karşı sorumluluğunu değil, aynı zamanda fakirlere yardım ederek toplumdaki sosyal dengeyi de sağlar. Yani ibadetlerin toplumsal anlamda birçok katkıları vardır. Toplum içerisindeki birlik beraberliği güçlendirir. Toplum içerisinde yardımlaşmayı sağlar. Toplum içerisindeki dayanışma ruhunu canlı tutar. Bir insan birliğinin toplum olmasını sağlar diyebiliriz. Evet, birlik beraberliği sağlar. Yardımlaşma, dayanışma ve paylaşmayı arttırır. Empati duygusunu geliştirir. Bir de şu maddeyi yazalım. Ben değil, bizi ön plana çıkarır. Evet, ikinci sorumuza geçtik. Bir insanın düzenli olarak namaz kılması hayatında ne gibi değişikliklere yol açabilir? Namazın bireyin kişisel disiplini ve ahlak gelişimi üzerindeki etkilerini tartışınız. Bir kere daha disiplinli, düzenli bir hayat yaşamasını sağlar. Sabır, sorumluluk bilinci ve dikkat gibi özellikleri geliştirir. Zaman yönetimini daha iyi yapmasını sağlar. Kötü alışkanlıklardan uzak durur. Temizlik bilincini geliştirir. Disiplinli ve düzenli yaşamasını sağlar. Sabır, sorumluluk bilinci ve dikkat gelişir. Zamanı doğru yönetir. Kötü alışkanlıklardan uzaklaştırır. Temizlik bilinci kazandırır. Ahlakı geliştirir. Çünkü İslam dininde ibadetlerin güzel ahlaklı bir bütün halinde bulunması gerekir. Üçüncü sorumuz, oruç sadece aç kalmak değil de bir eğitim sürecidir sözüyle verilmek istenen mesaj nedir? Oruç insan nefsini terbiye etmesine yardımcı olur. Açlık ve susuzlukla mücadele etmek sabır ve irade gücünü arttırır. Ayrıca birey empati duygusunu geliştirerek yoksulların halini daha iyi anlar. Bu yüzden sadece aç kalmak değil, insanın bir eğitim sürecidir. İnsanın nefsini terbiye etmesine yardım eder. Terbiye etmesine yardımcı olur. Açlık ve susuzlukla mücadele sabır ve iradeyi geliştirir. Empati duygusu gelişerek yoksulları daha iyi anlarız.
Dördüncü toplumumuz, bir toplumda zekat ve sadaka gibi yardımlaşma ibadetlerinin düzenli olarak yerine getirilmesi sosyal adalet üzerinde nasıl bir etki oluşur? Örnekler vererek açıklayınız. Zekat ve sadaka gelir eşitsizliğini azaltarak toplumsal dayanışmayı artırır. Mesela ihtiyaç sahiplerine düzenli yardım edilmesi, ekonomik sıkıntıların hafifletilmesine katkı sağlar ve sosyal huzuru arttırır. Gelir eşitsizliğini azaltarak toplumsal dayanışmayı geliştirir. Örneğin, ihtiyaç sahiplerine düzenli yardım etmek, ekonomik sıkıntıların azalmasını sağlar, toplumsal huzuru arttırır. Beşinci sorumuz. Kurban ibadeti tarih boyunca pek çok farklı toplumlarda yer almıştır. Kurban ibadetinin İslam'daki amacıyla diğer inançlardaki anlam arasında nasıl bir fark vardır? İslam'da kurban ibadeti Allah'a yakınlaşma niyetiyle yapılır. Ancak eski inançlarda kurban tanrıları memnun etmek amacıyla gerçekleştirildi. İslam'da ise kurbanın asıl amacı paylaşım ve ibadettir. İslam'da Allah rızası, yani Allah'a yakınlaşmak için yapılır ve bir ibadettir. Bazı eski inançlarda ise Tanrı memnun edilmek amacıyla gerçekleştirilir. Evet, altıncı sorumuz. Hac ibadeti farklı kültürlerden milyonlarca Müslümanı bir araya getirmektedir. Sizce bu durum Müslüman toplumlar arasında nasıl bir etki yaratmaktadır? Günümüzde hac ibadetinin sosyal yönünü analiz ediniz. Hac, Müslümanların bir araya gelerek kardeşlik bilincini pekiştirdiği bir ibadettir. Farklı milliyetlerden insanlar aynı amaç için bir araya gelerek ortak değerlerini yaşar ve kültürel etkileşim sağlar. Allah'ın huzurunda herkesin eşit olduğu bilincini geliştirir. Müslümanların bir araya gelerek kardeşlik bilincini pekiştirir. Farklı milletlerden insanlar aynı amaç için bir araya gelerek ortak değerleri yaşar ve kültürel etkileşim sağlar. Allah'ın huzurunda herkesin eşit olduğu bilincini geliştirir. Yedinci sorumuz. İhlas ibadetin ruhudur. Bu sözden ne anlıyorsunuz? İhlas ibadetin yalnızca Allah rızası için yapılmasını ifade eder. Gösteriş için yapılan ibadetler kişiyi manevi olarak geliştirmez. Samimi ibadet ise bireyin Allah ile olan bağını güçlendirir. Bu yüzden ibadetler sadece Allah rızası için, yani ihlaslı bir şekilde yerine getirilmesi gerekiyor. İhlas, samimiyet, içtenlik gibi anlamlara gelir.
İbadetlerin samimi bir şekilde sadece sadece Allah rızası için yapılması gerektiği vurgulanır. Evet, geçtik diğer sorumuza. Bazı insanlar güzel ahlaka sahip olmak yeterlidir, İbadet etmeye gerek yoktur görüşünü savunmaktadır. Güzel ahlak ve ibadet arasında nasıl bir ilişki vardır? İbadet bireyin ahlaki yapısını güçlendiren bir unsurdur. Namaz sabrı öğretir, zekat yardımlaşmayı teşvik eder, oruç iradeyi güçlendirir. Dolayısıyla güzel ahlak ve ibadet birbirini tamamlar. Ama sadece güzel ahlaklı olmak yeterli değildir. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de açık bir şekilde ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyurmaktadır. İbadet bireyin ahlaki yapısını güçlendirir. Namaz sabrı, zekat yardımlaşmayı, oruç iradeyi güçlendirir. Güzel ahlak ve ibadet bir arada olmalıdır ve birbirini tamamlar. Ya aslında ibadet etmek insanların zaten güzel ahlaklı olmasını sağlayan en önemli unsurlardan bir tanesidir. 9. soru. Teyemmüm su bulunamadığında alınan abdesttir. Bu hükmün arkasındaki mantığı açıklayınız. İslam bireyin şartlarına göre kolaylık sağlayan bir dindir. Su bulunmadığında teyemmüm abdest alınması, ibadetin zorlaştırılmaması gerektiğini vurgulanır. Yani bunun arkasındaki mantık İslam'ın bireyin şartlarına göre kolaylık sağlayan bir din olmasıdır. İbadetlerin temel amacı nedir? Kişinin yaratılış gayesini yerine getirmesini sağlar. İbadetler aracılığıyla Allah'a olan itaat ve bağlılık ifade edilirken dünya ve ahiret mutluluğunun kazanılması, manevi gelişimi sağlanması, ahlaki değerlere uygun bir yaşam sürerek erdemli bir toplumun oluşması amaçlanır. Güzel ahlaklı bireylerden oluşan erdemli topluluklar hedeflenir. Kişinin yaratılış gayesini yerine getirmesini sağlar. Bu zaten en önemli amacıdır. Çünkü Allah az önce söylediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'de ben insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyurmaktadır. Allah'a olan itaat ve bağlılık ifade edilirken dünya ve ahiret mutluluğunun kazanılması, manevi gelişimin sağlanması, ahlaki değerlere uygun bir yaşam sürerek erdemli bir toplumun oluşturulması amaçlanır.
11. soru, ibadetlerin ilkeleri nelerdir? Kısaca açıklayınız. Birincisi Kur'an ve sünnet uygunluk, yani ibadetlerin Allah'ın bildirdiği ve peygamberinin öğrettiği şekilde yapılmasıdır. İki, niyet, ibadette niyet yalnızca Allah'a kulluk etmek ve onun emrini yerine getirmektir. 3. Kişinin yalnızca Allah'a kulluk etmesi. 3. İhlas, kişinin sadece Allah'a kulluk etmesi ve ibadetlerin sadece onun rızasını kazanmak için yapmasıdır. Süreklilik, kişinin dini sorumluluklarını düzenli ve istikrarlı bir şekilde yerine getirmesidir. İtidal, ibadetlerde aşırılıklardan kaçınarak adaletli, ölçülü ve dengeli olmaktır. Birincisi Kur'an ve sünnete uygunluk. Allah'ın bildirdiği ve Hz. Muhammed'in öğrettiği şekilde yapılması. 2. Niyet. İbadette niyet sadece Allah'a kulluk etmek ve onun emrini yerine getirmektir. 3. İhlas, samimi olmak, sadece Allah'ın rızasını gözetmek. 4. Süreklilik, düzenli ve istikrarlı olmak, düzenli ve istikrarlı bir şekilde yerine getirmek. Sonuncusu itidal, İtidal, aşırılıktan kaçınmak, aşırılıktan kaçınıp adaletli, ölçülü ve dengeli olmak. Evet sevgili öğrenciler, ibadetlerin ilkeleri bu şekilde. Geçtik bir sonraki sorumuza. Namazın hazırlık şartları nelerdir? Kısaca açıklayınız. Hadesten taharet, abdest almak, necasetten taharet, kılık kıyafetin ve namaz kılınacak yerin temiz olması, istikbali kıble, kıbleye dönmek, setre avret, uygun giyinmek, niyet, hangi namazı kılacağını niyet etmek, bir de vakit, kılınacak namazın vaktinin girmesi. Hadesten taharet, abdest almak, hangisi gerekiyorsa tabii ki. Necasetten taharet, namaz kılacak kişinin kıyafetinin ve namaz kılacağı yerin temiz olması. Setre avret, namaza uygun giyinmek, istikbali kıble, Kabe'ye dönmek, vakit, namazın vaktinin girmesi, niyet, hangi namazın kılınacağını bilinmesi.
Evet sevgili öğrenciler, bir sonraki sorumuz namazın kılınış şartları nelerdir? Kısaca açıklayınız. İftitah tekbir namaza başlarken Allahu Ekber demek, kıyam namazdayken ayakta durmak, kıraat ayaktayken Kur'an-ı Kerim'den okunması gereken duaları veya sureleri okumak, rükû elleri dizlere koyarak eğilmek, secde yere kapanmak, bir de kade ahire var. O da namazda tahiyyat duasını okuyacak kadar namazın son kısmında oturmak. İftitah tekbiri. Tekbir zaten Allahu Ekber demek. Namaza başlarken elleri kaldırarak Allahu Ekber demek. Yani şu hareket. Kadınlarda da şu şekilde. Şöyle saçla çizelim. İkincisi kıyam. Elleri bağlayarak ayakta durmak. Yani şöyle. Erkeklerde göbek hizasında, kadınlarda göğüs hizasında. 3. Kıraat. Ayakta dururken Kur'an'dan kısa bir sure veya birkaç ayet okumak. Rükû, elleri dizlere koyarak eğilmek. Erkeklerde bu açı daha 90 dereceye yakınken kadınlarınki biraz daha, çok kötü oldu bu. Kadınlarınki biraz daha yatay olabilir. Secde, yere kapanmak, alnın, burnun, ellerin, diz kapaklarının yere değmesiyle yapılan hareket. Yani şu. Erkeklerde de kadınlarda da aynı şekilde yapılır. Bir de kade ahire vardır. Namazın sonunda tahiyyat okuyacak kadar oturmak. Tahiyyat dediğimiz ettehiyyat duası. Oturmak. Yani şu hareket. Biz buna kade ahire diyoruz. 15. Salih amel nedir? 5 adet örnek veriniz. Salih amel, Allah rızası için yapılan her türlü faydalı davranış. Her türlü faydalı davranış. Örneklerimiz: yardım etmek, engelli bir bireyi karşıdan karşıya geçirmek, güler yüzlü olmak, ağaç dikmek, hayvanlara yiyecek vermek. Bunlar verebileceğimiz en basit örnekler. Geldik 15. sorumuz. Yapılış şekline göre ibadetler kaça ayrılmaktadır? Örneklerle açıklayınız. Biz bunu üçe ayırıyoruz. Mal ile yapılan, beden ile yapılan, bir de hem mal hem de beden ile yapılan ibadetler. Mal ile yapılan ibadetler. Yapılan ibadetler.
Zekat, kurban, infak, sadaka, beden ile yapılan ibadetler, namaz, oruç, sadaka. Namaz, oruç, sadaka. Sadakayı hem mal ile yapılana yazdık hem de beden ile yapılana yazdık. Sebebi şu. Bir insana para verdiğimiz zaman da sadakadır. Güler yüzlü olduğumuz zaman da sadakadır. Bir insana yiyecek verdiğimiz zaman da sadakadır. Yaşlı bir kadına yaşlı bir insana toplu taşımada yer verdiğimiz zaman da bir sadakadır. Yani hem mal ile yapılır, hem beden ile yapılır, hem beden hem de mal ile yapılabilir. Yani üçüne de ortak olarak örnek verebiliyoruz. Hem mal hem de beden ile yapılan ibadetler. Tabi burada verebileceğimiz en önemli örnek hac ibadetidir. Çünkü hac gerçekten zor bir ibadettir. Hem paranızın olması lazım hem de hac ibadetini yerine getirecek kadar sağlığınızın olması lazım. Yine sadakayı yazıyoruz. Bir de kurban ibadetini yazıyoruz. Çünkü kendin kesmek istediğin zaman bedenen bir emek ortaya koyman gerekiyor. 16. sorumuz, ibadetleri hükümlerine göre sınıflandırarak açıklayınız. Farz, Allah'ın kesin olarak emretmiş olduğu ibadetlerdir. Namaz, oruç, zekat bunlar farz olan ibadetlerdir. Vacip, farz kadar kesin olması da yine Allah tarafından yapılması istenilen ibadetlerdir. Bu da kurban, fıtır sadakası, bayram namazı ve vitir namazıdır. Sünnet, Hz. Muhammed'in yapılmasını tavsiye etmiş olduğu davranışlardır. Beş vaktin sünneti, ilim öğrenmek, bunlar da sünnete verebileceğimiz en basit örneklerdir. Bir de mendup var. Yapılması dinen zorunlu olmayan fakat övülen güzel tutum ve davranışlardır. Buna da biz ibadet anlamında sadakayı verebiliriz. Sadaka çünkü yapılmadığı zaman herhangi bir sıkıntı yoktur. Dinen zorunluluk da yoktur. Ama övülen bir tutum ve davranıştır. Sevgili öğrenciler, 9. sınıf için Din Kültürü Ahlak Bilgisi ders adına sorularımızın çözümleri bu şekilde. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.